Bugün sizlerle kümes ziyaretine geldik arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi demedim de aslında arkadaşlar. İşte burada iki artı bir deniz tavuğumuz arkadaşlar. Horoz, pekmez, ibik. Şu tavuk demir kır arkadaşlar. Diğeri de pa- pamuk. Demir kır, o da pamuk kır arkadaşlar. Arkadaşlar bunlar iki üç hafta önce yumurtlamaya başladı arkadaşlar. İşte burada da bir tane köylümüzün arkadaşlar koşun tavuğumuz arkadaşlar. Koşun tavuğumuzu Almanya'dan yumurtayla geldi, çıkarttık arkadaşlar. Arkadaşlar e, koşuna horoz, tavuk, horoz bulamadığımız için arkadaşlar bu horoz da boştu arkadaşlar. Yanına arkadaş olsun diye koyduk arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi tavuğun horozumuzu gösterelim arkadaşlar. Arkadaşlar ötüyor, eşliyor arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane daha Hint kurtumuz arkadaşlar. Ona bakalım. Arkadaşlar altında Brahma, İspenç, Koşin, Silvervian yumurtalar arkadaşlar. Arkadaşlar civcivlerimiz var arkadaşlar. Eğer, eğer Samet Cingüz hesabında bin abone olursanız arkadaşlar onu çekiliş yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar civcivlerimiz bunlar arkadaşlar. on beş yirmi tane arkadaşlar diğer kümes var. Onları da göstereceğim birazdan. Arkadaşlar bazıları Şaban Duran civcivleri arkadaşlar. Bas Sussex. İşte bunlar da Şaban, normal Sussex arkadaşlar. Arkadaşlar bunlar Silver, e, ne Silver diyorum arkadaşlar. Türkçe arkadaşlar bazıları. Bazıları köy. Nerede o? Arkadaşlar köy Blokman. Bunlar arkadaşlar Şaban Duran. Bunlar Bas Sussex. Arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar e, Samet Cingüz hesabına arkadaşlar e, bin abone olursunuz arkadaşlar. on beş yirmi tane arkadaşlar çekilişe koyacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar bunları böyle arkadaşlar. Gelin size civcivleri göstereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar civcivlerimize geldik arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bunlar arkadaşlar. Arkadaşlar bunlar da satılık. Arkadaşlar Allah'ın kudretine bakın arkadaşlar. Nerede o? Bir tane çift tepe var arkadaşlar. Tepe var burada arkadaşlar. Bu galiba. Bu, bu değil. Ay sana geçer lan. Bu mu? Bu da değil arkadaşlar. Arkadaşlar altı parmaklı bir tane civcivimiz var arkadaşlar. Ha arkadaşlar bu. Arkadaşlar bunlar Şaban Duran arkadaşlar, keller. Gökhan abi bayrağın. Dediğim gibi arkadaşlar bu beğeni bu video arkadaşlar Samet like gelirse arkadaşlar, like gelirse arkadaşlar bu videoya çekiliş koyacağım arkadaşlar. Bende de kuş videosu var arkadaşlar. Arkadaşlar bu tavukları biliyoruz arkadaşlar, hava soğuk diye. Arkadaşlar bu videoda bu kadardı. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.